Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Bu dersimizde geniş zamanın veya şimdiki zamanın hikayesinden bahsedeceğiz. Kâne'nin haberini muzari fiil olarak kullandığımızda Arapçada geniş zaman veya şimdiki zamanın hikayesini elde etmiş oluruz. Cümlenin geniş zamanın mı yoksa şimdiki zamanın mı hikayesi olduğu kullanılan zaman zarfından anlaşılır. Böyle bir zaman zarfı kullanılmadığı sürece her iki zaman kipine çevirmemiz mümkündür cümleyi. Şu örneklere bakalım. Muhammedun yezhebu ilel amel. Muhammed işe gidiyor, gider anlamı verebiliriz. Bu cümlenin başına kâne'yi getirdiğimizde ve kâne Muhammedun yezhebu ilel ameli şeklinde kullandığımızda Muhammed işe gidiyordu veya giderdi anlamını veriyoruz. Burada gördüğünüz gibi yezhebu ile başlayan cümle kâne'nin haberi oluyor ve bu cümleyi geniş zamanın veya şimdiki zamanın hikayesi şeklinde değerlendirebiliriz. Şimdi bu yapıyı ketebe fiili ile çekimleyelim. Kâne yektubu, kâne yektubani, kânu yektubune, kânet tektubu, kânete tektubani, kunne yektubne. Bu kalıplar gaib ve gaibeler için tekil, ikil ve çoğullar. Kâne yektubu ve kânet tektubu, o yazıyordu veya yazardı anlamında. Kâne yektubani ve kânete tektubani kalıpları o ikisi yazıyorlardı veya o ikisi yazardı. Kânu yektubune ve kunne yektubne, onlar yazıyorlardı veya yazarlardı anlamındadır. Şimdi muhataplara baktığımızda kunte tektubu, kuntuma tektubani, kuntum tektubune, kunti tektubine, kuntuma tektubani, kuntunne tektubne şeklinde bir tabloyla karşı karşıyayız. Kunte tektubu ve kunti tektubine, sen yazıyordun veya yazardın anlamında. Kuntume tektubani hem eril için hem dişil için aynı kipte. Siz ikiniz yazıyordunuz veya yazardınız. Kuntum tektubune ve kuntunne tektubne, sizler yazıyordunuz veya yazardınız anlamındalar.
Kuntu ektubu, ben yazardım veya yazıyordum. Kunne nektubu, biz yazıyorduk veya yazardık anlamında. Birkaç cümle ile konuyu biraz daha pekiştirelim. Lema kuntu fil medresetil ibtidaiye kuntu emşi minel beyti ilel medreseti kulle sabah. Ben ilkokuldayken her sabah evden okula yürürdüm. Bu cümleye baktığımızda cümlenin geniş zamanın hikayesinde kullanıldığını söyleyebiliriz. Diğer cümleye geçiyoruz. Lemme kuntu tiflan sagiran kuntu el'abul kurate fil hadika. Ben küçük çocukken bahçede top oynardım. Bu cümlede de kullanılan e, kip geniş zamanın hikayesi şeklindedir. Kuntu emşi fi hadihi sa'a yevme ems. Dün bu saatte yürüyordum. Bu cümlede kullanılan kip ise şimdiki zamanın hikayesi şeklindedir. Kânetil ummu tatbuhu ta'ame fil matbah. Anne mutfakta yemek pişiriyordu. Burada da şimdiki zamanın hikayesi söz konusu. Son cümleye baktığımızda kânel atfâlu yebkûne minel cû' vel ummu lem tekun ta'rifu mâzâ tef'al. Çocuklar açlıktan ağlıyorlardı. Anne ne yapacağını bilemiyordu. Burada da kullanılan kip şimdiki zamanın hikayesi şeklindedir. Bu dersimizin öğrenme çıktısına baktığımızda geniş ve şimdiki zamanın hikayesi kipini öğrenebilme olduğunu görüyoruz. Bunları daha iyi anlayabilmek için araştır, tekrarla başlığı çerçevesinde aşağıda verilen isim cümlelerinin zamanını geniş ve şimdiki zamanın hikayesine çevirmenizi istiyoruz. Nedir cümlelerimiz? El veledu yakra'ul Kur'an, bu birinci cümle. İkinci cümlemiz de El ailetu ta'işu fi saade. İlişkilendir, karşılaştır başlığı çerçevesinde Kur'an-ı Kerim'in Maide suresi altmış birinci ve En'am suresi yüz yirminci ayeti kerimelerinde geniş zamanın hikayesinin kullanımını incelemenizi talep ediyoruz. Anlat, paylaş başlığı çerçevesinde ise geniş ve şimdiki zamanın hikayesini kullanarak bir hikaye anlatmanızı istiyoruz. Bu dersimizin de sonuna geldik. Kendinize iyi bakın, çalışmayı ihmal etmeyin.